Şimdi biz her, her zaman söylüyoruz, biz Beşiktaşlıyız. Ee, gerçekten de Beşiktaş'ın ben altyapısından yetiştim. Beşiktaş'ta oynadım. Hiçbir kulübe gitmedim. Ee, sadece Beşiktaş formasıyla da futbol hayatımı güzel bir şekilde bitirdim. Orada da e, bir sürü başarılar kazandık. Çok güzel şeyler yaptık. Ondan sonra da antrenörlük hayatımıza başladık. Tabii ki son olarak da işte Beşiktaş'ta kısa bir süre şimdi antrenörlük yaptık. Orada tabii ki biraz olaylı e, şeyler oldu. Sizin de tabii ki merak ettiğiniz şeyler vardır mutlaka. Tabii ki onlara ben kısa kısa cevaplar vereceğim. Ama önce e, dünkü e, maçtan dolayı özellikle e, Mert kale, kaleci arkadaşımızın ben bir yanlış bir söz söyledim. Yanlış derken o ara biraz maçtan çıktığım için biraz yoğunluktan dolayı sıkıntılıydı biraz da. Maça çok sinirlenmiştim çünkü. Belki de en iyi oynadığımız maçlardan bir tanesiydi. Ama yediğimiz goller maalesef e, bize hiç yakışmadı yani. Onun için de orada bir, bir iki tane sözden bir tanesinde Mert'in adı geçti ama onu kötü niyetle söylemedim. Tabii ki kendisi alınmasın etmesin. Çok karakterli bir arkadaşımız, çok iyi bir kaleci, e, milli takımın da gerçekten e, kalecisi de zaten. Onun için ondan özür diliyorum o, o olaydan dolayı arkadaşlar. Öncelikle de bu kısa süreçte de e, yaptığım antrenörlükte de taraftarımıza çok teşekkür ediyorum. Beni e, başladığım günden bitirene kadar verdiği desteklerden dolayı hepsine çok teşekkür ediyorum. Artı ne olursa olsun sıkıntılı bir dönemde geldim oraya ben. Ama futbolcu arkadaşlarımıza da güzel günler geçirdik. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Şimdi her şeyden önce sizin belki merak ettiğiniz şeyler benim e, mukavelem. Arkadaşlar e, burada ben Ahmet Nur Çebi Başkanımız beni aradı. Ve bana dedi ki işte e, ihtiyacımız var. Bunu e, işte sen yaparsın, edersin, çok iyi olabilir dedi. Ben de dedim ki Beşiktaş'ın ihtiyacı varsa dedim ben gelirim dedim. <clears throat> Her türlü gelirim. Yani şimdi bile olsa yine gelirim. Şöyle gelirim. Ben Beşiktaşlıyım. Eğer Beşiktaş'ın da dediğin gibi her zaman bir ihtiyacı olduğu zaman, benim yapabileceğim de bir şey olduğu zaman tabii ki seve seve elimden gelen şeyleri yaparım. Ondan hiçbir zaman kaçmam. Tabii ki bu sefer biraz karışık oldu. İşte yani örneğin e, Ahmet Nur Çebi ile beraber yaptığımız e, konuşmada bana üç haftalık gibi bir şey yani e, şeyle ilgili.
E, kongreyle ilgili kongreye kadardı. Ben tamam dedim, problem yok. Ben dedim size yardımcı olurum, sorun yok dedim. E, para falan kesinlikle konuşmadım. O işlere zaten hiç girmedim. Her şeyi kendisine bıraktım. Ondan sonra ben görevime başladım. Görevime başladıktan sonra zaten onun istediği üç tane maçtı. Üç tane maçı da biz çok iyi şekilde geçtik. O ara tabii ki kongrede e, başkanlar, adaylar çıktı ortaya. Serdal Adalı ve Hasan Arat. Ve biz tabii ki orada takımın başında olduğum için ben onlara e, bilgiler vermek zorundaydım. Ben ikisininle de görüştüm. Hem Samet abiyle görüştüm. Samet abi Hasan Arat'ın listesinde ve de orada görevli olacaktı. Öbür tarafta da şeyde pardon Hasan Arat'ta, Serdar Adalı'da da Mehmet vardı, Şükrü Mehmet vardı. İkisiyle de görüştüm. Takımla ilgili bilgileri de verdim. Ve ondan sonra da ikisinin de net konuşmaları ve kendileri de zaten her yerde deklare ettiler. Biz dediler Rıza, Rıza Hoca ile devam edeceğiz dediler. İkisi de aynı şeyi söyledi. Benim ondan sonra da başkan olduktan sonra da biz görevimize devam ettik. Ve bir süreç vardı. Orada ben onu sonra öğrendim, o süreci. Bu e, Ahmet Nur Çebi'nin e, bize yaptığı şeyde, anlaşmada, sözleşmede iki bin yirmi dördün altıncı ayına kadardı. Ama oraya da bir tane bir şey koymuşlar. Ama on beş gün içinde de yeni gelen e, yönetim feshedebilir diye bir e, şey vardı. Ben ama ben orada işime devam ettim. E, ve Samet abi ve e, Feyyaz e, gelince tabii ki daha da mutlu olduk. Eski arkadaşımız, beraber oynadığımız birisi kaptanımız, birisi beraber oynadığımız arkadaşımız, üçümüz de. Ve ondan sonra yolumuza devam ettik. Ee, tabii ki başkanların öyle konuşmalarından dolayı biz bir şey devam etmemiz gerektiğini söyledik. Sonra şey oldu işte, en son işte bir ayın bilmem kaçına kadar mukavele sürecek, ayın yirmi yedisinde de bitecek diye konuşuldu. Şimdi benim orada üzüldüğüm şeylerden bir tanesi, bu kadar şeyler çıkıyordu. Gazetede de çıkıyordu, televizyonda da çıkıyordu, sosyal medyanın her yerinde çıkıyordu. Ve bir kişi de gelip de Rıza Çalımbay bizim teknik direktörümüzdür, sonuna kadar gideceğiz diye bir şey çıkmadı. E ben zaten orada zaten olayın e, anlaşılmış oldu. E, Sayın Tevfik Yamantürk e, divan toplantısında geliyor söylüyor. Rıza Çalımbay'ın işte bir buçuk yıl en az kalması gerekir gibi şeyler söylüyor. Ama başkandan hiçbir ses çıkmıyor. Bir de benim üzüldüğüm şeylerden bir tanesi, ben hiç Hasan, Hasan Arat'la görüşmedim yani.
Hiç konuşmadık birebir. Takımın hem ben teknik direktörüyüm hem de biz konuşmadık. Hiç görüşmedik. Yani önemli değil. Yani görüş, görüşmemek de önemli ama Samet abi Feyyaz'la sürekli şekilde görüştük. Ve sonra e, şey e, bu e, öbür kontrat öbür kontra yazılı olarak son iki, iki maç kala son iki maç kala benim mukavelemi <clears throat> uzatmak istediler şeye kadar, iki maç daha. Ben bir kere şöyle, ben iki maçlık, beş maçlık, bir aylık antrenör değilim. Ben çok iyi antrenörlük yapan birisiyim. Çok da başarılar kazanmış birisiyim. Hem de Anadolu'da kazanmış birisiyim. Çok güzel şeyler yaparak milli takımla da çalışmış birisiyim. Ne ben iki günlük oraya gelirim, ne de bir haftalık, ne de bir aylık. Kesinlikle gelmem. Ama bu sadece Beşiktaş olduğu için ve Beşiktaş'ın da ihtiyacı olduğu için, onların da zor günü olduğu için ben elimi taşın altına koydum. Her şeyimi yaptım onlara, elimden geleni yaptım. Ama aldığımız takım tabii ki ben bundan önce de aynı şekilde gelmiştim. Aldığımız takım belliydi. Ligden kopmuş bir takım, Avrupa kupalarından elenmiş bir takım aldık. Onunla tabii ki uğraştık. Nereden baksanız bizim en fazla bir, bir ay, bir buçuk ay gibi bir şey oldu. Şimdiye kadar böyle kısa sürede bir antrenör ayrılmamıştır. Baktığınız zaman diğer benden önce gelen antrenör arkadaşlara hepsinin altı aylığı, yedi aylığı, on aylığı öyle gibi yani en kısaları. O yüzden ben yine de onda da şeyim yoktu benim. Ben bir hiçbir sorun yoktu ama ben o olayı kabul etmedim. Sonra biz şeyle konuştuk, Samet abi Feyyaz'la konuştuk ve onlar e, benden e, söylediler, tekrar ısrar ettiler. Oraya kadar uzamasını istediler iki maçı da. Hocam iki maçı oynayalım ve ondan sonra da seninle oturacağız, tekrar sözleşmemizi yapacağız dediler. O yüzden de yani ben tabii ki öyle dedikten sonra ben o zaman dedim size güveniyorum dedim. Ben iki maç içinde atarım dedim imzayı, attım. Şimdi orada da benim üzüldüğüm bir tane bir şey oldu. Ben Lugano'da maça gittiğimizde, İsviçre'ye gittiğimizde ya benim arkamdan avukatıma şey gönderiyorlar. Eğer e, yarın üçte eğer şeyi kes şey yapmazsanız, e, mukaveleyi uzatmazsanız feshedeceğiz diye. Ben maçtayım. Bu benim en çok üzüldüğüm şey bu oldu yani. Maçtayken öyle bir şey gönderilmez. Ben sadece Beşiktaş takımı zarar görmesin diye ben bunu bile kimseye söylemedim. İlk defa söylüyorum yani bunu da. Yani çünkü çok üzücü bir şey. Artı ben oraya ne para için gittim ne başka bir şey için gittim. Ben sadece orada o başkanımıza yardımcı olmak için gittim. Artı Hasan Arat'ın kızdığı, yani başkanın kızdığı şey başka bir şey.
O Ahmet Nur Çebi'nin kontratını kabul etmemeleri. Halbuki Ahmet Nur Çebi onların önünü açmış. on beş gün içinde şey yapabilirsiniz diye. Ondan sonra öyle geldi. Sonra işte maçlarımıza başladık. Bu maç iki maç için anlaştık. Birinci maça çıktık işte. O da dünkü maçtı. Ve o maçta da tabii ki ya ben e, belki de e, abartmak da istemiyorum ama bizim en iyi oynadığımız maçlardan bir tanesiydi bu maç. Hele hele özellikle ikinci yarıda gerçekten iyi oynadık ama maalesef orada çok hatalar, özellikle bariz hatalar yaptık, bireysel hatalar yaptık. Yani adamlar bize gol atmadı, adamlar bize gol atsınlar diye en güzel şeyleri yaptık. Yani ona da tabii ki çok üzüldük. Yani onun için <clears throat> biraz önce söylediğim gibi dün gece son şey, ondan sonra sizin sorularınızı alayım ben. Dün gece maç bitti. Ben tesisteyim. Önce Feyyaz Samet abi bir yönetici geleceğiz dediler. Ee, sonra baktık Feyyaz ve e, Samet abi gelmedi. Ee, o üç, üç tane yönetici geldi. Onlarla konuştum ben. Onların da e, istekleri gece bu gece şey yapalım dediler. Ben dedim ki gece saat bir olmuş. Yani birde dedim ben bir şey yapmam dedim. Yani bir şey yapmam. Yarın ben dedim toplantı yaparım. Basın toplantımı da yaparım, bırakırım dedim. Yani olay e, dedim bu dedim. Yani onlar yok direttiler, ben de kabul etmedim. Ben dedim yarın bir yerde yaparım dedim ve ondan sonra da e, onlarınkini kabul etmedim. Onlar da zaten hemen yazmışlar ayrıldık diye. Ve sorun, sorun sonuç buraya kadar yani. Onun için de oradan sonra da ben de e, onların dediğini yapmadım. Ben kendi bildiğim şekilde e, gelip sizlerle görüşmek istedim. Bazı şeylerde de aydınlatmak istedim. Çünkü çok yanlış yazanlar oldu. Çok böyle yıpratanlar oldu. Ha benim gitmemi çok isteyenler oldu. Bazıları çok istedi. Yani belli. Çünkü sosyal medyada sürekli çıkıyor. Ama bir tane ne yönetici, ne Samet abi, ne başka biri gidip bir tane açıklama yapmıyorlar. Yani Rıza Çalımbay bizim antrenörümüzdür diye yapmıyorlar. Anladın mı? O yüzden de ben tabii ki demin dediğim gibi iki tane maç için yaparım. Beşiktaş için yaparım onu. Ama antrenörlük kariyerimde yapmam. Önce şey diyorsunuz. Önce şeyi anlatayım. Beş tane oyuncuyu anlatayım. Şimdi beş tane oyuncu da arkadaşlar Samet abi aradı beni. Dedi ki biz dedi beş tane oyuncuyu kadro dışı bıraktık dedi. Bak biz diyor. Yani ben yokum yani. Biz diyor, biz yani. Biz dediği zaman onlar yapıyor yani. Anladın mı? Biz dedi kadro dışı bıraktık dedi.
Ondan sonra abi kim dedim, saydı bana beş beş beş. İyi hayırlı olsun dedi bana. Bitmiş yani, olay bitmiş. Yani o yüzden ben orada yoktum yani. Ha, hatta onu dün yöneticilere söyledim ben onu. Dedim ki ya dedim siz dedim öyle yaparken niye bana haber vermediniz dedim. Niye benim fikrimi almadınız dedim yani. Onlara da söyledim. Tamam mı? Onlar da tabii ki şeye attılar. Samet, Samet Hocalar yaptı falan diye. Tamam mı? Yani orada ben yokum. Kamp olayına gelince de arkadaşlar biz anlatıyoruz anlatıyoruz ama arkadaş bazı arkadaşlar var gerçekten. Yani o kadar yanlış yazıyorlar ki, o kadar bilerek yazıyorlar. Bence bilerek, yüzde yüz bilerek yazıyorlar. O da çok kırıcı oluyor. Yani e, isimlerini dahi bilmiyorum ben yazan arkadaşlarımızın. Çünkü benim o işle de uğraşmıyorum. Şimdi bizim kamp olayı şöyle. İki tane öyle şeyimiz oldu bizim. En sonuncusunu söyleyeyim size. İşte şimdi bir arkadaşlar bizim şimdi e, ilk maçımız, bizim ilk maçımız e, ikinci yarıda en cuma günü oynayacağız. Yani bizim maçımız çok şey, önce birinci maç neredeyse, yani cuma günü oynayacağız maçı. Ondan sonra oraya kampa gittiğin zaman en fazla kaldığınız dört gün veyahut da dört beş gün kalabiliyorsunuz. Biz orası kısa olduğu için ben iptal ettim. Çünkü Fenerbahçe ve Galatasaray Süper Kupa oynayacaklar. Onların maçlarını daha ileriye veriyorlar. Bizimkini birinci maç gibi başlatıyorlar. Onun için iptal ettik. Birincisi bu. Anlattım, anlattım ama maalesef arkadaşlar anlamadı yani.
Hocam açıklamada sizin adınız yoktu ya da teknik heyet diye bir ibare yoktu. O yüzden.
Yani yok işte ben hani şeyde mi? Kamp, kamp olayında mı?
Evet.
Kamp olayında zaten orayı ben karıştırırım. Orayı kimseyi karıştırmam. Kimse karışamaz. Yani Samet abi dahil hiç kimse karışamaz yani. Kampı, oyuncuyu, kimin oynayacağını falan hepsini ben yaparım ne olursa olsun. Öbür türlü de izin vermem zaten. Kendi işimi kendim yaparım yani. Şimdi biz maçtan önce maçtan önce doktoru çağırıyoruz biz. Tamam, bizim doktorumuzu çağırıyoruz. Doktora diyoruz ki kadroya alay, alacağımız oyuncular, sakat oyuncu hangisi var mı, alalım mı, almayalım mı diye soruyoruz ona. O da bize teker teker söylüyor. E, Gedson'a geldi. Dedi ki Gedson oynayabilir dedi bize. Tamam mı? Oynayabilir Gedson dedi. Dedim emin misiniz dedim. Eminiz dedi işte. Yani şeyinden dolayı. Sonra ben çağırdım Gedson'u önce. Ben dedim ki Gedson'a dedim hazır mısın? Oynatmamız lazım seni bu maç dedim. Ondan sonra ben dedi yok dedi. Ben dedi bundan önce dedi üç kere dedi böyle bu haldeyken dedi oynadım dedi.
Tekrar geri sakatlandım dedi. Sonra ben Samet abiye söyledim. Abi dedim, Gedson böyle böyle problemi var. İstiyorsanız siz konuşun. O da konuştu. Aynısını ona da söyledim. Yani oynayabilirdi ama şey yaptı, tekrar korktu. Oynamak istemedi şeyinden dolayı, yani sakatlıktan dolayı.